Vefa, unutulmayan bir iyiliğin, hatırlanan bir dostluğun adıdır. Bir zamanlar komşunun çorbasına karşılık boş tabak değil, içten bir teşekkür bırakılırdı. Bir öğretmenin emeği ömür boyu saygıyla anılır, bir dostun selamı gönülde saklanırdı. Ama bugün iyilikler çabuk unutuluyor. Bir zaman omuz omuza yürüdüğümüz insanlar işimize yaramayınca gözden siliniyor. Dostluklar menfaatle ölçülüyor, akrabalık bağları çıkarla sınanıyor. Vefa kaybolunca toplumda sadakat de yavaş yavaş tükeniyor. Oysa vefa yalnızca teşekkür etmek değildir. Geçmişte uzatılan eli unutmamak, dara düşen dostu hatırlamak, yaşlı bir anne babanın kapısını çalmaktır. Çocuğumuza vefayı öğretmezsek büyüdüğünde kendisi de unutan, yüz çeviren, değer bilmeyen biri olur. Vefa sadece insanlara değil, hatıralara, değerlere, şehitlerimize, geçmişimize de borçtur. Vefasızlık sadece insanı değil, toplumun hafızasını da siler. Unutmayalım, vefanın olmadığı yerde dostluk yaşar mı? Sadakatin olmadığı yerde aile ayakta kalır mı? Vefasızlık büyürse güven ve saygı da yok olur. Peki siz son olarak kime gerçekten vefa gösterdiniz? Saygılar.